Şimdi sizi sallayacağım. Tamam. Ah, uyumaya mı geldiniz? <laughs> Hoppa. Hop. Hop. Oo, uçtunuz zaten bak. Uçuyorsunuz şu anda. Aa, gökyüzüne uçtunuz. <laughs> Ama sıkı tutun, tamam mı? Tutunun. Tutunun, düşmeyin. Huu.
Ayağım sallanıyor.
Tabii ki de sallanıyor.
Sallanıyor.
Otobüse gidelim mi? Orası da boş. Gitmek ister misiniz?
Evet, evet.
Hadi otobüsün yanına gidip gelelim.
Evet, evet. Ben burada bekledim.
Tamam. Hadi bakalım inin. Aa, gel. Tut elimi. Hoppacık. Hadi bakalım otobüsün yoluna. Hadi. Neresiydi?
Orası.
Oraya bindin zaten Masal. Hadi gel. Jipe binmiştiniz. He? Tamam, bir dakika. Hadi yürü. Hemen geleceğim.
Anne, ama Honulya halanmaya gelelim.
Evet, burada da bir parkurlu park var değil mi?
Tamam mı? Evet.
Tamam.
Tamam mı? Ben parkuru tamamlayayım öyle.
Tamam.
Ben de.
Parkuru mu tamamlayacağım?
Ben de.
Hadi otobüse binelim. Hadi. Hadi hadi.
Hadi hadi eve gidelim.
Hadi binin bakalım.
Küçücük eve gidelim.
Tamam.
Anne eve gidelim ya. Gidelim eve.
Aa, otobüs. Mutlu otobüs.
Oturalım.
Evet, mutlu otobüs. Hadi binin bakalım.
Atladım
Kim sürecek otobüsü?
hande yakalanım anne.
Tamam.
Hande diyorum işte.
Tamam, sen şimdi bin otobüse. Bin. Kardeş sen de. Sen de abinin yanına geç.
Yanıma.
Tamam, abinin yanına geç, ben de gireceğim.
Sakın.
Abinin yanına geç, ben de geleceğim yanına.
Kardeş.
Hadi. Abinin yanına otur Masal.
Yanıma dur.
Şoför. Nereye götüreceğim bizi?
Anne buraya dur.
Gel buraya. Masal buraya buraya, abinin yanına.
Buraya. Ben de.
E ama hani otobüste duracaktınız?
Kardeş tulamayı. Beni tutma.
Hadi binin.
Oluyor.
Hadi gel. Abinin olduğu yerden bin bence. Bak orası biraz daha iyi. Aa, kedi de geldi buraya. Kedi. Pis, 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 pis. Aa, gel dur dur, koşma. Kaçmasın gel. Pis, pis, pis. Gel. Gel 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 kedicik gel. Bak o da oynamaya mı geldi acaba?
Parkurlu parka gelmiş o da. Gitti gitti, gelin. Gelin gitti. Hadi gelin.
Böyle.
Size bir şey göstereyim mi?
Hadi kayalım.
He? Göstereyim bir şey.
Kayalım.
Bir dakika. Burada kocaman şey vardı, kurbağa vardı ama gitmiş. Ha bak orada orada. Bak gidiyor, gördünüz mü? Çok büyük.
Evet. Anne şey aç. İsi aç anne. İsi.
Ay kocaman.
Anne isi aç.
Açmaya gerek yok. Bak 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 orada. Kocaman kurbağa da gelmiş buraya park.
İsi aç anne. Küçük kurbağa, küçük.
Evet gitti gitti.
Küçücük.
Oraya girme, oraya girme, gel.
Kurbağa da atlayıp gitti.
Evet.
Hadi. Kalk.
Hadi bakalım. Parkura binin. Parkuru güzel tamamlayabilecek misiniz bakalım?
Oluyor anne.
Düşmezsin. Devam et. Devam et tutunarak abin gibi. O zaman kütüğe basarak geçeceksin. Masal kütüğe bas. Yanlara tutun, kütüğe bas. Hadi yapabilirsin.
Yapamam.
Yaparsın.
Yapayamaz.
Gel bir elini bana ver, bir elini bana ver, bir eline tutun. Tamam abiye bakalım.
Anne böyle böyle.
Oradan tutunarak çıkabilirsin.
Buradan da çıkamam.
Baksana abiye. Hadi Emirhan. Başarabilirsin. Hadi.
Anne. Elinde tut beni.
Tamam bir dakika. Aa, o kadar yerden geçip buradan mı kayacaksın?
Evet.
Oo.
Neden ben
Vay, bravo, bravo. Aferin.
Ana.
Ben seni tutuyorum.
Buradan daha basitmiş.
Bak, geldin bile.
Anne buradan daha basit.
Evet. Evet hayatım. Tabii ki de kütükten de geçebilirsiniz.
Geçemem buradan.
Yine abin gibi bak, abiye bakarak yapacaksın, tamam mı? Abin gibi yap Masal.
Bir kaydım buradan.
Kayabilirsin, hadi gel. Hadi gel. Bak abi yaptı gene. Bir şey olmaz.
Vataralıyla yanım basamaz.
Uhu.
Ama küçüğe de
Yapabiliyorsun. Yapabiliyorsun. Evet hadi bakalım. Aferin sana.
bebekler asla buradan geçemez.
Tabii ki. Burası sizin gibi büyük çocuklar için değil mi?
Ah.
Hadi yapabilirsin. Az kaldı. Az kaldı. Aferin Masal'a. Aferin.
Ayaklarım.
Hadi Masal. Çok az kaldı. Aferin sana.
Bitti.
Bekle kardeşini bekle. Emirhan kardeşini. Evet, bravo. Hadi bakalım. Abinin arkasına gel.
Güzel.
Tamam hadi gel sen de. Öyle değil, tersten değil Emirhan. Hadi kay.
Ben
Emirhancığım bekle. Hop. Hadi bakalım gidiyoruz.
yok yavaş kaydı.
Biraz öyle oldu. Olsun.
Hayır, hayır.
Gidiyoruz.
Git, git, git ben.
Gidiyoruz. Bak ama diğer evli kaydıraklar bizi bekliyor ama baksana orada hadi. Jipimiz bekliyor.
Biraz daha kayalım.
Hadi bakalım jipimize.
Biraz daha, biraz daha.
Orada kayacağız.
Hayır, gel, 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 gel.
Abi gidiyor abi. Abi gidiyor. Abi gidiyor. Çabuk ol. Neye? Kim? Başkası mı? Ya evet ben size dedim. Hadi Masal.
Sakın mı arkadaşım?
Evet. Hadi gel. Hadi sonuncu yalnız. Hemen oraya gideceğiz.
Orada mı kayacağız?
Evet.
Ya.
Bu köprü çok güzel. Zorlu bir parkur bu.
Güzel güzel, güzel. Çok zorlu bu.
Zorlu bir parkur değil mi?
Evet. Hani bol
Roblox'taki gibi.
Ondan daha zor.
Evet, daha zor. Evet, zor tabii. Hadi bakalım.
Anne, dur.
Durdum.
Peki mis gibi koku.
Hadi ama çabuk ol.
Peki mi? Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz artık. Hadi bakalım.
Başka dedi mi?
Sen de şoför koltuğunun yanına bineceksin. Tamam mı? Hadi bakalım. Hayır hayır burada. Abinin yanında. Bak abinin girdiği yerden.
Ben korkarım. Ben korkarım ya.
Tamam hayır hayır. Şş, hayır. Hadi bakalım gel abinin yanına. Bir şey olmaz gel.
Bye
Aa, abi biniyor. Aa. Şimdi otur sen abinin yanına, bana bakın oradan.
bye. Bye bye.
Emirhan, Masal sen de bay bay yapın. Oradan kafanızı çıkarın bana doğru bay bay yapın.
Bye bye.
Elinizde bay bay.
Bye bye. Okula gidiyorum.
Aferin. Evet harika. Hadi bakalım görüşürüz.